var. Biz elbette bütün çalışmalarımızda sistemi görmezden gelemeyiz. Ne için? Bugün kentler kurulduktan sonra, kent yaşamına geçtikten sonra işte asıl o zaman o hiyerarşik yapının, o katmanlı egemenlikli yapının, sömürü yapısının kadınların yaşamını nasıl tahakküm altına aldığını ve nasıl kadınları bu egemenlikleri, bu sömürü katmanlarını fazlalaştırarak, çoğaltarak, büyüterek yalnızlaştırmaya çalıştığını, örgütsüz bırakmaya çalıştığını biliyoruz, bilmekteyiz. Elbette uzun yıllardır kadın kenti çalışması bizim yerel yönetimler pratiğimiz ve yerel yönetimler